Kim diye soracak olursan hiç tartışmam. Hami Mandıralı.
Hmm.
Yani Hami biz
Bombacı Hami.
<laughs> Trabzonspor maçlarında Levent abi küçük bir anekdot. E, baraj yazılır ya. Hocalar baraj yazılır. Baraja girecekler bunlar diye. <laughs> Saklanırdık böyle. <laughs> Biz yer olsun diye. Ya böyle topa vuran bir oyuncu iki ayağıyla birden. Ben hep söylüyorum Hami Mandıralı yaşıtsızdır. Yani aynı yaş grubuyuzdur. Bizden çok önce oynamaya başladı. Çok büyük yetenek olduğu için. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi on oyuncusundan biridir bence. Muazzam bir futbolcuydu. Yazık yani sadece Schalke'ye gitmesi, bir dönem geri gelmesi. Şu dönemde oynamış olsa ben parayla satın alınabileceğini tahmin etmiyorum. Yani büyük oyuncuydu hakikaten.
Evet. Evet, Mustafa Cengiz bugün saat on beş itibariyle e, Galatasaray T V'de bir takım açıklamalarda bulunuyor. Rakip takımın şampiyonluk sayıları ile ilgili açıklamaları gündem değiştirme çabasıdır e, demiş Mustafa Cengiz. Daha sonra değerlendiririz. Evet, peki şimdi e, diğer cephe, yani Hollanda cephesi ama Hami Mandıralı ile ilgili söylediklerine de katılıyorum. Buradan da Hami'ye selam gönderelim. Ben onunla bir de program da yaptım.
Öyle mi?
Golcü programında hem o hem de Tanju Çolak. E, ne kadar sert e, serbest vuruş frikik kullanırsa tam onun tersinde de o denli e, yumuşak ve pozitif e, günlük hayatında olan bir insandı. Sevgili Hami'ye sevgilerimizi gönderelim. Aslında bu ve buna benzer futbolcuların da e, hani milli takımlarda ya da büyük takımlarda her neyse e, bu özelliklerini de ön plana çıkartacak futbolcuları değerlendirmeye alacak pozisyonlarda da olmaları lazım. Yani belki Hami Mandıralı işte Trabzonspor'un başına da geçti. Belki teknik direktör olarak kendisinden beklenilen performansı göstermeyebilir ama serbest vuruş konusunda da e, yani hafta içindeki bir antrenmanda değil mi değişik dokunuşlarda bulunabilir. <laughs> Öyle değil mi?
Öyle tabii de kızabilir Hami Mandıralı. Şimdi geldi gösterdi şöyle vur diye. Onun gibi yapamaması mümkün değil yani bu oyuncuların.
Ha.
Bir yapamadı, iki yapamadı, çekil diyebilir yani bu tarafa. Ama katılıyorum yani. Bunu Galatasaray takım yapmaya çalıştı galiba. Yani bölge bölge çalıştırma gibi.
Yani adam taç atışını kullanma şekliyle ilgili ayrı bir uzman vatandaşı e, koyuyor e, takıma.
E, öyle tabii. O kadar spesifik ve karışık bir oyun ki futbol. Hani hep konuşulduğu gibi basit bir oyundur. Basit oynamak zordur diye konuşulur ya, hep bu klişedir.
Ama bu tür futbolcular da bu tür özelliklerinin e, kullanılması için orada bulunmalarını da kabul edecekler. Yani ben sadece takım çalıştırırım da demeyecek.
Hmm. Evet, doğru.
Yani ya takım çalıştırmak farklı bir olay olabilir. O farklıdır. Yani oyunu gözlemlemek, efendim söyleyeyim, liderlik vasıfları, her türlü olayı idare edebilmek, onlar çok daha e, farklı özellikler isteyebilir.
Tabii.
Ama e, yani o takım çalıştıran insanı başka konularda e, asiste etmeniz e, de farklı bir olaydır. Ama orada da e, bütün egolarınızı bir kenara koyacaksınız ve ben işin bu kısmında yararlı olabilirim noktasında, benim işim bu.
Benim işim bu. Benim işim bu. Evet.
Bu noktasında da yararlı olmak istiyorum. Hangi takımdan size, kim milli takım için iyi olmasını bilemiyorum. Neyse.